Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Farkındaysanız arkadaşlar ilk cümlede romanın sosyal sorunları ele alıp demiş. Sosyal sorun diyorsa eşittir arkadaşlar. Burada toplum var demektir. Dolayısıyla ben duygusal derinlik ifadesini elerim. Ve ikincisinde de insanın iç dünyası demiş. O zaman arkadaşlar burada bireysellik hakimdir. O zaman bireysel diyorsa ahlaki değer dediği için D seçeneğini elerim. Faydacı anlayış dediği için faydacılık sosyallikle toplumla alakalıdır. E seçeneğini elerim. Şimdi bazı edebiyatçılar romanın sosyal sorunları ele alıp insanlara toplumsal bilinç kazandırmak gerektiğini savunur. Ancak zıt bir görüş geliyor şimdi. Diğerleri romana yalnızca insanın iç dünyasını derinlemesine işleyerek estetik bir deneyim yaşatma amacı güdülmesi beklenir. Şimdi burada bireysellik var doğru ama özgürlük olmadığı için paragrafta C'yi eledim. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. Bu parçada numaralanmış cümlelerde söz edilen mercanla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birincide coğrafi konumdan bahsedilmiştir demiş. Doğru arkadaşlar. Avustralya'nın kuzey kıyıları derken bu coğrafi konumu verir bana. A seçeneği gitti. B'de biyolojik çeşitlilik önemi vurgulanmıştır diyor ki zaten burada zengin deniz biyolojik çeşitliliği ile tanınır dedi. Yani buradan da B seçeneği gider. Ve C'de çevresel tehditler nedeniyle resifin geleceği hakkında uyarı yapılmıştır diyor. Ancak sıcaklık artışları ve okyanus asitleşmesi gibi çevresel tehditler, bakın burada yazıyor zaten, bu ekosistemin geleceğini tehlikeye atmaktadır diyor. Yani uyarı yapıyor, tehlikede bir şeyler yap demek istiyor. C'de gitti. Yine burada E'ye baktığımızda ekosistemin korunması için yapılması gereken yatırımlara dikkat çekilmiştir demiş. Evet, daha fazla yatırım yapılması gerektiği vurgulanmaktadır diyor ki zaten yatırım dedi. Vurgulanmak kelimesi de dikkat çekmek anlamına gelir. E de gitti. Şimdi 4'te alınması gereken önlemler sıralanmıştır diyor. Ama 4. cümlede arkadaşlar evet önlem alınması gerektiği söylenmiş ama hangi önlemler alınması gerektiği sıralanmamış. Yani önlemleri anlatmamış bana. Sadece önlem al demiş. Dolayısıyla bu gereken önlemler sıralanmadığı için sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur. Parçada teknolojiyle ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmiştir? Burada arkadaşlar teknoloji yaşamımızın her alanında olduğu gibi sağlık sektöründe de devrim yaratmaya devam ediyor demiş. Eğer devrim diyorsa arkadaşlar burada eşittir değişim var demektir. Özellikle yapay zeka doktorların iş yükünü hafifletirken doğru ve hızlı teşhisler konulmasına olanak tanıyor demiş. Burada da hata yapma olasılığını azaltıp doğruluk ve hızı artırdığını söylemiş. Ve bununla birlikte robotik cerrahi sistemler ve uzaktan sağlık sistemleri yani sağlık hizmetleri tıbbi müdahalelerde daha az hata yapılmasını sağlıyor ve hastaların tedavi süreçlerini daha verimli hale getiriyor demiş. Yine hata yapma olasılığını azaltma anlamında kullanılmış. B'ye baktığımda Teknolojinin sağlık sektöründe daha fazla hata yapılmasına yol açacağı demiş. Tam tersi, robotik sistemlerin sayesinde daha az hata yapıyorum ben. Daha çok hata yapmıyorum. Yani B gitti. C'de maliyetten bahsetmiş ama yukarıda parayla ilgili bir mesele olmadığı için C'de gider. D'de dijital sağlık araçlarının hastaların tedavi süreçlerini zorlaştırdığı demiş. Aksine arkadaşlar bu tedavileri daha az hata yapılmasını sağladığı için kolaylaştırıyor. Çünkü hızlı teşhis koyuyor. Yani zorlaştırmıyor. D'de gitti. Sağlık sektöründe yapay zekanın insan hatalarına yol açacağı demiş arkadaşlar. Bu da tam tersi. Yapay zeka doktorların iş yükünü hafifletirken doğru ve hızlı teşhis konulmasına olanak tanıyor. Yani E de gitti. Ama sağlık alanındaki geleneksel yöntemlerin değişmeye başladığı demiş. Evet, zaten devrim yaratma demişti. Devrim de değişim demekti. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. Bu parçada sözü edilen edebi akım aşağıdakilerden hangisidir? Bu Batı edebiyatı akımında duygu, coşku ve hayal önemsenmiştir diyor. Şimdi duygu varsa, coşku varsa, hayal varsa eşittir romantizm vardır arkadaşlar. Din ve doğaya önem verilmiştir. Konular günlük hayattan ve milli tarihten seçilmiştir. Sosyal çevre ve doğa betimlemeleri önemsenmiştir. Eserlerin kişileri toplumun her kesiminden seçilmiştir. Sanatçılar eserlerini kişiliklerini gizlememişlerdir diyor. Zaten duygu kelimesini, hayal kelimesini gördüğün yerde %100 ihtimalle romantizm vardır. Klasisizm olsaydı akıl, mantık ve sağduyu kelimeleri paragrafta geçerdi. Realizm gerçekçilik demek arkadaşlar. Naturalizm, yani realizm X ise naturalizm 2x gibi düşünün. Hatta 4x gibi düşünün. Yani realizmin ileri bir aşamasıdır naturalizm. O da gerçekçilik demektir. Sembolizm de arkadaşlar şiirde mecaz anlam kullanmak, simgecilik demek. Yani şiirde imgeler kullanmak, edebi sanatlar kullanmak, öznel anlatım kullanmak demek. Ama Parnasizm deseydi şiirde gerçekçilik. Yani Parnasizm realizmin şiire yansımış hali, sembolizm de arkadaşlar romantizmin şiire yansımış hali gibi düşünün. Ama burada duygu, coşku ve hayal dediği için, milli tarih dediği için ve kişiliklerini gizlemez dediği için sorumuzun doğru cevabı romantizm yani B seçeneği olur.
Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilemez demiş. Şimdi burada arkadaşlar ilk yerli hikaye olan Letaifi Rivayet demiş. Letaifi Rivayet Ahmet Mithat Efendi'ye aittir. Yani D seçeneği gider. Ve Batı tekniğiyle yazılmış ilk hikaye kabul edilen Küçük Şeyler demiş. Küçük Şeyler de Sami Paşazade Sezai'ye aittir. C seçeneği gider. Ve Kaşağı ve Yüksek Ökçeleri yazan sanatçıyı sormuş. Kaşağı ve Yüksek Ökçeleri yazan arkadaşlar Ömer Seyfettin'dir. Olay hikayesi temsilcisi ve Memleket Hikayeleri adlı hikayenin yazarı da arkadaşlar Refik Halit Karay'dır. Ama Halide Edip Adıvar'a ait bir eser olmadığı için sorunun doğru cevabı E seçeneğidir.
Bu parça ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Kahraman anlatıcıya yer verilmiştir diyor. Kahraman anlatıcı arkadaşlar birinci kişi anlatımdır. Bakalım. Belki 80'e yakın insandı. Aralarında çok gençleri bile vardı. Büyük adımlarla gayet ciddi yüzlerle yürüyorlardı. Önde gidenlerin halinde daha büyük bir vaziyet vardı. Daha ciddiydiler. Tek tük geçenler durup onlara bakıyorlardı. Fakat onlar hiç kimseye bakmıyorlardı. Yalnız en önde gidenler bağıra bağıra konuşuyorlardı. Vali ile nasıl konuşacaklarını talim ediyorlardı. Şimdi buraya kadar arkadaşlar onlar yürüyorlardı, onlar bakıyorlardı, onlar ciddiydiler. Onlar bakmıyorlardı diyor, doğru. Ama bizim bir tane bile bulmamız bizim için yeterli. Kıyafetlerine baktım diyor. Bak kim baktı? Ben baktım. Birinci kişi. Benim mor pamuk hırkalı ve keten pantolonlu adamın hakkı vardı diyor. Kimin? Benim. Bu da birinci kişi. Benim gibi adamlar bey ağabey diyor. Kimin? Benim gibi. Bu da birinci kişi. Yani A seçeneği burada doğru olur. Zaten burada bir olay anlatıldığı için öyküleyici anlatım vardır. Doğru. Ve nitelik bildiren sözcükler vardır diyor arkadaşlar. Nitelik bildiren sözcük demek ben isme nasıl sorusunu soracağım. Yani betimleyici unsur demek. Mesela nasıl pantolon, keten pantolon, pamuk hırkalı, mor pamuk, bunlar hep niteleyici unsurdur. Ya da nasıl adım, büyük adım dediğimde, büyük bir vaziyet dediğimde, nasıl yüz, ciddi yüz dediğimde bunların hepsi nitelik bildiren sözcüktür. İsme nasıl sorusu sorularak bulunur ama isme soracağız. Ya da isim soylu sözcüğe soracağız. Fiil ya da fiilimsiye sormayacağız. Yani buradan C seçeneği de doğru olur. Öyküleyici anlatımın olduğu yerde zaten olay örgüsü vardır. Olay örgüsü olmadan öyküleyici anlatım vardır diyemeyiz. Çünkü burada zaten bir olay anlatılmış. E de doğru ama burada arkadaşlar iç çözümleme tekniği yoktur. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.
Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere burada arkadaşlar anahtar kelimelerimizi bulalım. Mesela burada balıkçılıkla uğraşan insanları demiş. Şimdi burada balıkçı kelimesi mutlaka geçer bu yazarımız sorulduğunda. Aynı zamanda durum hikayesindeki başarısı önemlidir demiş. Semaver, Sarnıç, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut, Kumpanya, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Son Kuşlar ve Kayıp Aranıyor. Havuz başı çok çıkmaz. Ama diğer eserler paragrafta mutlaka çıkar arkadaşlar. Ayrıntı eser değildir. Bu kişi de tabii ki de durum hikayesi temsilcimiz ve eserlerinde balıkçılıkla uğraşan insanlara yer veren sanatçımız Sait Faik Abasıyanık'tır. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Aşağıdaki sanatçıların hangisi bu eserlerden herhangi biriyle ilişkilendirilemez demiş. Abdullah Efendi'nin Rüyaları arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar'a aittir. Yani B seçeneği gider. Çamaşırcının Kızı Orhan Kemal'e aittir. C seçeneği gider. Merhaba Akdeniz Halikarnas Balıkçısı'na aittir. Diğer adı Cevat Şakir Kaba Ağaçlı'dır. Halikarnas Balıkçısı onun ünvanıdır, lakabıdır. Koca Öküz'ün Ölümü de arkadaşlar Samim Kocagöz'e aittir. Yani E seçeneği gider. Kemal Tahir'e ait herhangi bir eser olmadığı için toplumcu gerçekçi sanatçımız Kemal Tahir cevap olur. Yani sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.
Aşağıdaki sanatçılardan hangisi bu anlayışın temsilcisi değildir? Edebiyat bireysel sorunları yansıtmak için bir araç olarak kullanılır diyor. Toplumsal sorunlar ideolojik yaklaşımla ele alınır ve toplumsal sorunlara değinip toplumu yönlendirme amaçlanır demiş. Yani burada toplumcu gerçekçi yazarları anlatmış. Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal ve Fakir Baykurt arkadaşlar toplumcu gerçekçi yazarlarımızdır. Ama Tarık Buğra bireyin iç dünyasını esas alan sanatçımızdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir kere eser arkadaşlar Namık Kemal'e aitmiş. Namık Kemal Tanzimat birinci dönem vatan şairimizdir. Dolayısıyla Tanzimat birinci döneme aittir ifadesi bizim için doğru. Zaten Tanzimat döneminde arkadaşlar biçim olarak yani yapı olarak divan edebiyatının etkisindedir. Arapça, Farsça kelimeler olsun, nazım biriminin beyit olması, ölçünün aruz ölçüsü olması gibi ama içerik olarak yeni konular getirmişlerdir. Hak, hukuk, vatan, adalet gibi, kanun gibi, millet gibi. Dolayısıyla A seçeneği de burada doğru olur. Arapça ve Farsça sözcüklere yer verilmiştir diyor. Bakın şehin şah diyor. Tercümeyi ah diyor. Hükmü ati diyor. Bunlar hep arkadaşlar mesela hail diyor, sıdk diyor. Bunların hepsi Arapçada Farsçadır. Türkçe sözcük değildir. Buradan da D gider ve tam uyak söz konusudur diyor. Şimdi arkadaşlar burada hevesi derken iyi, kafesi derken iyi, nefesi derken iyi ve sesi derken iyi rediftir. Çünkü yazılışı, okunuşu görevi aynıdır. Dolayısıyla burada sadece E ve S harfleri benzediği için dört dizede de biz burada ne vardır diyoruz? Kesinlikle tam uyak vardır diyoruz. Bir ses benzeseydi yarım, iki tam, üç ve üzeri zengin uyaktır. Ama Namık Kemal'in olduğu yerde kesinlikle arkadaşlar toplum vardır. Sanatçı zaten vatan şairi kabul edilir. Yani sanat toplum içindir anlayışını savunur. Sanat sanat içindir yoktur. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır demiş. Bakalım. Tanzimat şiirinin birinci döneminde Batı edebiyatının etkisiyle, yani Fransız edebiyatının etkisiyle şiirlere içeriğe göre başlık verilmeye başlanmıştır diyor. Doğru. Divan edebiyatında şiirlerde başlık yoktu. Güneş redifli kaside, Kerem redifli kaside gibi rediflerine göre isimler alıyordu. Yani Tanzimat döneminde bu gelmiştir. Bütün güzelliği yerine parça güzelliği benimsenmiştir diyor. Hayır. Parça güzelliği arkadaşlar divan edebiyatının özelliğidir. Ben Tanzimata geçtiğimde tabii ki de bütün güzelliği ön planda. Çünkü zaten her bir beyitte aynı konu işleniyor. Yani cevap B olur. Hak, hukuk, vatan, millet, medeniyet, kanun gibi kelimeler ilk defa şiire girmiştir. C de doğru. Dilde sadeleşmeyi amaçlıyorlar arkadaşlar. Yani aslında görüşleri bu ama asla başarılı olamıyorlar. Yani ağır bir dille yazıyorlar. D de doğru. Ölçü, nazım birimi, nazım biçimi gibi şiirin biçimsel özelliklerinde ise sanatçılar divan şiiri geleneğine bağlılar. Evet, çünkü nazım birimi ikisinde de beyit, ikisinde de aruz ölçüsü var gibi. Yani E de doğru oldu ama bütün güzelliği olduğu için ama onlar bize parça güzelliği dediği için sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olur. Bu şiirin biçim, içerik ve anlatım özellikleri dikkate alındığında aşağıdakilerin hangisine ait olduğu söylenebilir? Bir kere arkadaşlar şiirin başlığı Makber. Makber'i Abdülhamit Tarhan eşinin ölümü üzerine yazmıştır. Eşi Fatma Hanım'ın ölümü üzerine bilindik bir şiirdir. Dolayısıyla ayrıntı bir şiir değildir. Yani Makber'in Abdülhamit Tarhan olduğunu zaten anlayacağız. Ama diğer sanatçılara bakacaksak mesela Namık Kemal sanat toplum içindir anlayışı vardır. Eğer Namık Kemal olsaydı nazım birimi beyit olurdu ve şiirlerde içeriğinde vatan, hak, hukuk, millet, medeniyet gibi kelimeler geçerdi. Şinasi'de kanun geçerdi. Onun Makber diye bir şiiri yok. Recaizade zaten ikinci döneme ait ve bireysel konular işler. Ziya Paşa'da arkadaşlar yine Makber diye bir eseri yok. Şiir ve inşası var, harabatı var. Dolayısıyla buradan da E gider. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olur.
Habsburg Hanedanı'na bağlı arşidüklük olarak ortaya çıkan ve 16. yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti ile hakimiyet mücadeleleri yapan devlet aşağıdakilerden hangisidir? 16. yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti ile yoğun mücadelelere giren ve Habsburg Hanedanlığı'na bağlı olan bu devlet Avusturya'dır. Kanuni'nin Avrupa'da en güçlü rakiplerinden biri olacaktı. Avusturya özellikle Kutsal Roma Germen İmparatorluğu ile işbirliği yapmış ve Osmanlı Devleti'ne yönelik saldırılar gerçekleştirmişti. Daha çok da Macaristan hakimiyeti yüzünden. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneğidir.
Osmanlı Devleti'nde Kapıkulu Ocakları'nın kaldırılması fikri ilk kez aşağıdaki padişahlardan hangisi tarafından gündeme getirilmiştir? Kapıkulu Ocakları özellikle 16. yüzyıl sonlarından itibaren devlet için önemli bir tehdit haline gelmişti. Çeşitli nedenlerle isyanlar çıkartıyordu. Özellikle Yeniçerilerin de bağlı olduğu Kapıkulu Ocakları. Bu nedenle Kapıkulu Ocakları'nın kaldırılmasıyla ilgili fikri ilk kez dile getiren 2. Osman olacaktı. Genç Osman, Hotin Seferi sırasında Yeniçerilerin disiplinsizliğini görmüş ve ocağı kaldırma fikrini ortaya atmış. Böylelikle de Osmanlı Devleti'nin ilk ciddi ıslahat girişimcisi olarak tarihe geçmişti. Ancak bunu öğrenen Yeniçeriler padişahı katledeceklerdi. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Osmanlı Devleti'nde 1774-1789 yılları arasında özellikle gemi inşasında önemli gelişmeler yaşanmasında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? 1774-1789 yıllarında gemi inşasında önemli gelişmeler yaşanacak. Neden? Çünkü 1770 tarihinde Ruslar Çeşme baskını yaparak donanmamızı imha etmişlerdi. Bunu tabii telafi edebilmek, yeni bir donanma inşa edebilmek için gemi yapım çalışmalarına hız verilecekti. Cevabı buluyoruz. İnebahtı Deniz Bozgunu bu 1571'de yaşandı. Girit'in 24 yıllık bir kuşatma sonucu alınabilmesi, bu da yine 17. yüzyılda gerçekleşen bir gelişme. Ruslara karşı Prut zaferinin elde edilmesiyle yine konunun ilgisi yok. Rusya'ya kapitülasyonlar verilmesiyle de ilişkilendirilemez. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Martin Luther 95 tezini kilise kapısına asarken yukarıdaki görsel ve yazı Avrupa'da aşağıdaki gelişmelerden hangisine zemin hazırlamıştır diyor. Martin Luther Almanya'da bir teoloji profesörüydü, bir din adamıydı ve kilisenin öğretilerine karşı gelen, Katolik kilisesine, papalığa karşı gelen 95 maddeden oluşan tezini Wittenberg Kilisesi'nin kapısına asmıştı. Burada tabii çok önemli maddeler vardı. Ve işte bu durum, yani Luther'in başlattığı bu kiliseye karşı başkaldırı hareketi reform hareketlerinin başlangıcı olarak kabul edilir. Evet ve reform hareketleri sonucunda Avrupa'da din alanında önemli düzenlemeler yaşanacak, yeni mezhepler başta Protestanlık olmak üzere ortaya çıkacaktı. Doğru cevap E seçeneğidir.
Hükümdar adlı eserinde devletle ilgili yasaların dinden değil akıl ve deneyimden çıkarılması gerektiğini savunarak devlet yönetimine ilişkin tavsiyelerde bulunan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Hükümdar veya Türkçe'ye prens olarak çevrilen eser ünlü İtalyan yazar Machiavelli'e aittir. Machiavelli modern siyaset biliminin kurucularından kabul ediliyor ve işte kendisinden sonraki düşünürleri etkileyecek olan bu eserinde iktidarın her türlü gücü elinde tuttuğunu ve gücünü korumak için de amacına ulaşmak için de her yolun mübah olduğunu ifade etmişti. Özellikle de devletle ilgili yasaların dinden değil akıl ve deneyimden çıkarılması gerektiğini savunmuş, pratik bir siyaset rehberi olarak kabul edebileceğimiz eserin sahibiydi. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Nüfus bilimciler Nijerya, Nijer, Somali, Afganistan, Etiyopya ve Hindistan gibi az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar izlenmesi gerektiğini düşünmektedir. Buna göre uygulamalardan hangileri bu ülkelerde yapılması düşünen politikalara uygundur demiş. Yani nüfusu azaltmak için uygulanması gerekiyor. Kadınların eğitim seviyesinin arttırılması, evet, eğitim seviyesinin artmasıyla doğum oranlarında düşüş yaşanabilir. Doğum kontrol ve planlanmasının yapılması kesinlikle yine doğum kontrol ve planlaması da doğum oranlarını azaltan bir durumdur. Evlilik yaşının düşürülmesi bu doğumu azaltan bir durum değil, tam aksi arttıran, dolayısıyla nüfusu da arttıran bir durumdur. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2'nin olduğu D seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte Türkiye'nin 1927-2023 yılları arasındaki nüfus miktarı ve farklı senaryolara göre 2023-2080 yılları arasında nüfus projeksiyonları verilmiştir. Yalnızca grafikteki verilere göre ifadelerden hangileri söylenemez demiş. Baktığımız zaman ana senaryoya göre 2023 ile 2060 arasında artmaya devam edecektir. Nüfusun artacağından bahsediyor. Bakalım ana senaryomuz yeşildi. 2023'ten 2060'a doğru nüfus artacakmış. Evet arkadaşlar, bir artış durumu var. 2'de ise düşük senaryoya göre 2080 yılının Türkiye nüfusu 120 milyonu geçecektir. Düşük senaryoya göre baktığımızda 120 milyonu geçiyor mu? Yok, 120 milyonu geçme durumu yok düşük senaryoya göre, eliyoruz. Yüksek senaryoya göre Türkiye'de 2050 yılında nüfusun yarıdan fazlası yaşlılar oluşturacaktır demiş. Baktığımız zaman bu grafikten biz yaş nüfusunu ya da nüfusun yaş gruplarına göre dağılımını öğrenemeyiz. Dolayısıyla eliyoruz. Bu yüzden cevabımız 2 ve 3'ün olduğu E seçeneği oluyor.
Yukarıdaki haritada numaralandırılmış alanların hangisinde bu özellikle bir şehir bulunmamaktadır? Bir şehrin fonksiyonel olarak dini şehir özelliği kazanabilmesi için kutsal sayılan mekanları barındırması ve bu fonksiyonu ile ön plana çıkması gerekir. Yani dini özellik ön planda olacak demek istiyor. Baktığımız zaman Amerika'da, Nijerya'da, Japonya'da ya da Avustralya'da fonksiyonel olarak dini şehirler ön planda değildir. Ancak İtalya'da Vatikan'ın olduğu bölümde özellikle dini bir mekan, dini bir şehir dediğimiz özelliğe sahiptir. Bu yüzden cevabımız Vatikan'ın olduğu 2 yani B seçeneğidir.